Ne?
Bu ne oğlum?
Televizyona ne oldu?
Ne bileyim.
O zaman mumları söndürmemeniz gerekiyor. Söndürdüğünüz zaman buraya gelecek. Odaya gitti. Kapıyı kapattı.
Koş gidelim.
Televizyonu da bozmuş. Yukarıya kaçalım. Bismillah de bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Ay.
Kimse yok değil mi? Gel gel.
Abimin odası ışığı yanıyor.
Da. Çekmiyor.
Gölge mi oluyor mu?
Gölge.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.
Oh oh her şeyi hazırladım valla.
Ne hazırladın İroş?
Ruh çağıralım. Ay pardon. Pijama partisi yapalım ama annemden gizli.
O nasıl olacak ya?
Yani pijama partisini annemle yapacağız ama ruh çağıracağımızı söylemeyeceğiz.
He, annemden gizli ruh çağıracağız ama annem sadece pijama partisi mi yapıyoruz zannedecek.
Evet.
Tamamdır, ben bunu okuyayım. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi.
Kızlar. Ne yapıyorsunuz? Hayırdır?
Ne?
Ne?
Arkanıza ne sakladınız?
Hiçbir şey saklamadık.
Şey.
Nasıl saklamadınız?
Pijama partisi yapacağız ya.
Evet.
E, pijama partisi yapacaksak arkanıza niye bir şey saklıyorsunuz?
Ya bir şey saklamıyoruz.
Bir şey saklamıyoruz.
O zaman ellerinizi öne getirin.
Bak.
Öbüründe. Bayağı gizli.
Ya anne.
<laughs> Şu an inandım. Şu an inandım.
Sürpriz sürpriz. Görme sen.
Bebek kandırıyorlar. Koki gördün mü oğlum? Bebek kandırıyorlar. Hadi pijama partisi nasıl yapacağız?
Göstereyim mi ikisini de?
Göster bakayım. <gasps> Masaya bir şey koymadın. Çekilin bakayım masada ne var?
Hiçbir şey yok.
Aa, ne oluyor? Ne var?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bence bu Cookie'yi biz yukarıya götürelim. Pijama partimizi bozacak.
Bence de.
Evet.
Pijama partisi için mavi konseptleri mi seçtiniz?
Evet.
Evet.
O zaman mavi olan her şeyi buraya getirmeniz gerekiyor.
Tamam getir. Sen cookie'yi götür.
Ee, tamam.
Sonra getiririz ya.
Evet. Evet.
He, ben bu Cookie'yi nasıl götüreceksem yukarıya bilemedim.
Bilemem artık.
Cookie, Cookie, Cookie hiç duymuyor beni. Cookie, gel oğlum gel, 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 gel. Ben bunu nasıl götüreceğim, hiç gelmiyor. Gel oğlum, abi seni çağırıyor. Yukarıda abi var, gel abiye gidelim, gel.
Hadi gidin artık.
Okey.
Gel.
Okey.
Gel. Gel, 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 gel. Gelsene. Gelmiyor. Götüremiyorum. Hadi Zeynep ya, Cookie gitmiyor.
Neyse ya.
Ha, ha, mum mu yakacağız?
Mum yakacağız.
Pembiş pembiş.
Pijama partisi gelenekleri böyle.
Ha, bu değişik herhalde. Pijama partisinde mum da güzel olur bence. Ben loş ışığı çok severim.
Evet evet.
Değil mi? Bence de.
Yani niye oraya oturuyorsunuz?
Dur oturalım.
Ne oturayım?
Masada mı pijama partisi yapacağız?
Evet.
Ya şimdi bir tane yapmamız gereken bir şey var.
Evet, bir görev var.
He. Pijama partisi ritüeli mi?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Oo, değişik bir pijama partisi yapıyoruz.
Sen mi yapacaksın?
Çok severim. Ne yapıyoruz?
Şimdi ruh çağıracağız.
Ha?
Sus artık.
Vi, hemen pijama partisinin başına ruh mu çağıracağız?
Evet.
Evet.
Ha.
Ama geleneklerimiz böyle.
Evet, yeni gelen.
Hmm. Tabii sizin geleneğiniz böyledir. Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Şimdi ben buraya ey ruh yazacağım. <laughs> yirmi iki kere kapıya tıkla ve ruh gelsin yazacağım.
Ha?
Sonra mumlarımızı falan yakacağız.
Aa, anne Cookie'si oradan izliyor.
İyi hadi yaz da bak başlayalım, merak ettim. Ger- gerçekten ruh gelecek mi?
Bunu yan mı yazayım, dik mi yazayım?
Ruh gelirse Cookie'yi vereceğim ona. <laughs>
Aa! Böyle mi yazayım, böyle mi yazayım?
Ya fark etmez, yaz gitsin.
Yazıyorum.
Cookie! Ruh seni götürecekmiş Cookie. Buraya gel Cookie. Durmuyor hiç Cookie. Şimdi e, bunu yazacağız. Kapının önüne oturup tık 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 yirmi iki kere vuracağız mı?
Evet.
Evet.
Ha.
Dur.
O ne kız, tık tık tık.
Tırnaklarımız.
yedi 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 de yazayım.
Ha. Sen tırnaklarına ne yaptın böyle?
yedi yedi yedi.
Benden gizli gizli. Takma tırnak mı taktın? Stitchli.
Evet.
Ne ara yaptın?
Ne kadar uyumluyuz.
Ha, o da stitchli penye giymiş. O da stitchli takma tırnak takmış.
Tamam abi.
Görüyor musun? Pijama partisine mi hazırlandın?
Yani aslında isteyerek yapmadık ama denk getirmişiz.
<laughs>
Bak yazdım.
Takma tırnak olarak sadece bunu vardı.
Belli oluyor mu bilmiyorum.
Evet, biraz parlıyor ama oluyor. O zaman hadi gelin.
E bunu da yakalım.
Ha, mumları yakacaksınız. Bak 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 bak, görüyor musun? Değişik icatlar. Görüyor musun Cookie? Mum yakıyoruz. Mumlar da çok güzelmiş ya. Pembiş pembiş. Herhalde bugün özel aldınız.
Tabii ki evet.
Zeynep senin Stitch'inle de uyumlu oldu.
Aa, pembe pembe.
Yakayım mı?
Pembe mavi kombinle bayılırım ben.
Onları yakmaya gerek yok bence.
Masanın üstünde yakabilirsiniz. Değişik durur. Yak hadi.
Yakayım mı?
Hadi yakacaksan yak. Öyle yanacak mı kız? Aa, yandı. Koy masanın üstüne.
Tutamıyorum.
Güzel. Güzelce. Bugün koyacak mısın?
Bu ne abi? sıfır nokta beş x'te.
Zeynep bari sen de yardımcı ol. Yoksa beş X large'la bitmeyecek bu iş.
Bu yanar mı? Bu yanar mı?
<laughs> Ay ne bileyim işte. Konuşmayı bile unuttum.
Ay yandı.
Ha, yandı. Hadi. Kapının önüne gidiyoruz.
Hadi mumlarımızı alıp gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gelin. Yavaş geçin de bari sönmesin.
Ben şunu alalım.
Birinin neyse bu taraftan gelin alın bari.
Bence de ya.
Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar.
Haklısın, boşver her zaman yaptığım gibi.
Hadi al mumu.
Hanımefendi.
Bu kimin şarkısıydı ya?
Hanımefendi.
Yaşam manifest.
Manifest.
Manifest, manifest, bir an unuttum.
O zaman bu kapıyı mı kapatıyoruz? Bu kapıyı kapatıp yapalım yani, değil mi?
Evet.
İyi hadi gelin bakalım. Cookie.
Şimdi yanacaksın.
Hemen kapıyı kapatıyorum. Dın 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 dın. Bakıyoruz arkadaşlar. Gel. Oturun. Hiroş gelsene, ne yapıyorsun?
Cookie'yi keşke götürseydik ya.
Mum elinde gelemiyor da bu kız.
Cookie'yi götürse miydik?
Işığımızı da kapattık. Cookie.
Şu kapıya vuracağız ama olmayacak.
Ha, bence de.
Bence yere otursak mum var.
İyi tamam, şuraya koyun Cookie'yi bir çıkaralım buradan.
Bence de.
Çok güzel görünüyor ama böyle. Hemen Cookie'yi çıkaralım gelelim.
Hadi.
Hadi.
Hiranur, şuradaki kara kara şey ne dedim? Kelebekmiş ya. Neyse elleme bari.
Ay anne.
Kıpraşıyordu az önce.
Ay tövbe estağfurullah korktum.
<laughs> Neyinden korkuyor kelebek?
Sıçradı bir anda böyle.
<laughs>
Böyle dedi. Böyle oldu.
E, canlı sonuçta. Bir de ayağımla şöyle bir bakayım dedim. Baktım kıpraşıyor. <laughs> Hayır ben kara bir şey düştü sandım oraya. Neyse ellemeyelim. Hadi otur bakalım.
Şimdi yere mi oturuyoruz?
Evet.
Zaten
Ey ruh diyeceksin.
E sen kendin dedin. Kendin unuttun. Nasıl oldu anlamadım.
mumlarımızı alalım buraya.
Mumlarınızı alın. Ben sizden daha iyi hatırlıyorum. Aa, ruh çağırma ritüeliymiş.
Sen ey ruh de ben olayım.
Ben eğirim.
Ya, yirmi iki kere vuracaksın.
Evet yazdım onu da.
Tamam.
Evet, sayarak vur. Heh.
Eyru. Eyru. Eyru.
Hey ruh. Hey ruh.
Eyru.
Hey ruh.
Eyru.
Sakın gelme.
Eyru. Eyru sakın gel.
<laughs> Ya, sakın gelme.
Gel.
Oldu.
<laughs> yirmi iki kere vurdun mu?
Eyru.
Ne çabuk vurdun kız.
Siz ey ruh ey ruh diyene kadar vurdum ben.
Ha iyi iyi, çabuk bitti en azından.
Şimdi bekleyelim.
Cookie'nin de sesi geliyor.
Yedi yedi yedi.
Ey ruh eğer buradaysan e, mumlar mumlar bir şey olmasın, onları da aynı yaktık. Bir bok olmasın.
<laughs> Düzgün konuş. Neyse e, böyle yapalım işte, bekledik.
Bekleyelim. Bence bir ipucu verelim.
Azıcık bekleyelim bence.
Ey ruh buraya gel. Ey ruh yedi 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 gel.
Kış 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 kış, gelme sakın gelme.
Ey ruh yedi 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 gel.
<laughs>
Yedi
Ya tamam be, bozuk plak gibi yedi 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 deyip duruyor ya. Allah Allah. Niye şey ettiriyorsun?
ruh ruh
Yeterli. Bak ya.
Oraya bakıp bakıp konuşuyor, anlamadım ya.
ruh. Ey ruh ruh ruh.
Tamam tamam oldu bence. Şimdi şöyle gidip bekleyelim. Gelen giden var mı diye.
Mumlarımızı alalım mı?
Onları alacağım.
Mumlarınızı alın tabii. Mumlarınızı elinizden bırakmayacaksınız. Heh, bunlar sizi koruyacak öyle diyordu. Değil mi?
Evet.
Mumları elimizden bırakmamamız gerekiyor. Bırakırsak hemen yakmamız lazım yoksa peşimize takılabilir.
Yani sönünce mi?
Evet.
Kızlar sanki bura bir aydınlandı ha?
Ay evet ya.
Ne?
Bu ne oğlum?
Televizyona ne oldu?
Ne bileyim, karıncılandı valla.
Niye böyle karıncalandı ya? Az önce kapalıydı bu.
Evet, bilmiyorum.
Ne ara açıldı ya?
Ay bu ne?
Ay galiba ruh geldi. Galiba bize sinyal veriyor şu anda geldi neden?
Kız geldi mi gerçekten?
Bence geldi.
Hiranur.
Niye böyle manyak manyak
O zaman mumları söndürmemeniz gerekiyor. Söndürdüğünüz zaman buraya gelecek.
Ya rüzgardan falan sönerse?
Ha ben bilmem azıcık.
Şu an sen konuştuğun için benimki sönecek birazdan.
Zeynep! Zeynep kapı. Zeynep bu kim?
Bilmiyorum, kaçamıyorum da ya.
Kız bu ruh mu yoksa?
Ne?
Ha? Ruh mu bu yoksa?
Bu ne biçim ruhlar?
Köpeği nasıl getirdi buraya ya? Zeynep!
Ay elimizden bırakamıyoruz.
Orada duruyor, gitmiyor ya.
Elimizden bırakamıyoruz.
Elinizden bırakmamanız gerekiyor. Biraz daha hareket etmeniz gerekiyor. Böyle mi duracaksınız?
Ama hareket edersem ya sönerse bak böyle gidiyor.
Ha, sönerse yakacaksın, telefonunu bırak bari.
Yakayım mı bunu?
Zeynep bu kapıyı açtı gitti ya.
Anne bunu yakayım mı?
Ya Hiranur burada biri var. Çağırdığınız ruh kara mı sizin ya?
Galiba kara yani.
Hareket ediyor ya. Koki de havlıyor ama gitmiyor. Bak kızıyor. Kızıyor benim oğlum.
Cookie ruha söyle de gitsin. Yeter bu kadar action.
Ya Hiranur sen onların ikisini birden niye yaktın diyecektim. Ha söndürdün.
Sonra da çakmak aldım yanıma.
Kız bu gitmiyor. Bu nedir? Burada kaldık ya.
Tövbe yarabbi ya.
Ha, odaya gitti. Kapıyı kapattı.
Koş koş gidelim.
Televizyonu da bozmuş. Yukarıya kaçalım.
İçeriye.
Sön. Söndürmeden hemen yukarıya kaçmamız lazım. Koki, Koki sus. Sönerse yakarız, yürü. Şşş, sus diyorum sana. Yürü yürü yürü. Çık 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 gel. Gel oğlum gel. Gel saklanacağız gel. Çabuk gel. Ay buralarda hep karanlık ya.
Mum elime döküldü.
Yürü yürü Zeynep Hiranur'un odasına saklanalım. Yürüyün geç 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 geç. Geç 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 geç.
Geldim geldim.
Oh, Hiranur senin odanı da dağıtmış.
Estağfurullah.
Odanı ne ara dağıttı? Buraya çıkmış.
Ne ara çıktı çıkıyor.
Odanı karman çurman etmiş.
Acaba biz ruhu çağırırken mi buraya geldi?
Kız bilmiyorum, şuna bak ya. Her tarafı birbirine katmış.
Anne sönüyor.
Hiranur söndürme onu. Şuraya koy bari.
Ama elimizden bırakamayız.
Koy. Bırakmayacak mısınız ya?
E dedim ya bırakamayız diye.
Ne yapacağız? Ya buraya çıkarsa?
Hay buraya gelsin. Ay tövbe falan etsek gider mi acaba?
Dur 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 kapıyı örtelim.
Anne.
Ya Koki sus be. Kapıyı örtelim.
Kızlar, bunu buradan yollamanın bir yolunu bulmamız lazım.
Efendim. Nasıl bir yol mesela bu?
Nasıl?
Ya ben size niye uydum ya? Keşke uymasaydım.
Ya biraz action oldu ama bu kadar yetmez mi? Gitsin artık.
Ruh gider misin ya?
Ya
Yeter bu kadar.
Buraya çağırdım. Yanlış anladım, buraya gelecek şimdi, sus.
Ay dur.
<laughs> ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ruh git buradan, yedi yedi yedi.
Cookie.
Yedi yedi yedi.
Yedi yedi yedi. Yedi yedi dedi gider mi ya?
Ne bileyim.
yirmi iki kere vurdunuz, bir daha vursanız gider mi acaba?
Aa mantıklı. Burada bir tur daha mı yapsak?
Ha? Burada bir tur daha yapın, belki gider.
İt. Ya da ayakta yapalım.
Ha, hadi bak. Ha, ayakta yapın.
Şöyle gelelim buraya. Bunun kapısı da dolu.
İt. Evet, onun her tarafı dolu. Habire bir şey alırsa sığmaz tabii.
Bir, iki.
Ey ruh. Git buradan. Ey ruh. Git sene buradan.
Cookie sus.
Shut up Cookie.
Cookie sus. Buraya gel, çık gel. Çık buraya gel, çık.
Ruh git buradan. Ruh istemiyoruz seni kardeşim, git.
Kaç oldu?
Bilmiyorum ki. Ruh git buradan, yedi yedi yedi.
Aşağıda hemen bitmişti, burada bitmiyor da.
Bitti.
Ha şükür.
Gitti.
Gitti mi acaba ya? Ha.
Ne bileyim ya.
Açsa.
Sonradan yolluyor sinyalleri. Belki burada yollayabilir. Ben...
Kapıyı açmaya da tırsıyorum. Ya bir anda karşımıza çıkarsa?
Gerçekten ya.
<laughs> Hiranur çıksana hadi.
Elimi bunlarla fırlatırım yemin ederim.
Hiranur sen çık da ablan açsın. Hırkan bile kapının üstünde duruyor.
Ben mi?
Gel sen de her şeyi havlama, beni korkutuyorsun. Zeynep.
Yanırım mumu da akmış.
E, kapıyı açsak mı diyorum.
Kapıyı mı açayım?
Ha, var mı yok mu diye.
Korkuyorum ben.
Yoksa belki gitmiştir yani. Ha?
Bak kaşımasın, elimde mumla kapı açmıyor.
Hadi bismillah. Bismillah de bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Bismillah.
Ay elim aktı.
Ha, bismillah diyelim. Kış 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 gitsin. Yedi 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 nedir? Yer gök dua. Ha.
Elim mum oldu elim.
Neyse bir şey olmaz hadi.
Saniye.
Aşağıdan tutsaydın.
Bakmıyorum.
Ha.
Bakmayayım ben.
Koki gitti, kimse yok. İyi, çok şükür.
İyi çok şükür yarabbim.
Hadi aşağı gidelim, yok kimse.
Şuradan buradan fışkırırsın.
<laughs> O kenarlarda falan da yok değil mi? Olsaydı Cookie havlardı.
Olsaydı şimdi eli birden çıkıp böyle yap.
Ha, yokmuş yokmuş bir an.
Ben söndürmek istiyorum.
Ya, söndürürsen bir anda burada beliri verirse. Yürü aşağı gidelim.
Bak elimden çıkan mumu.
<laughs> Nasıl yapışmış öyle kız?
Kız aktı bayağı bildiğin foşur foşur.
Foşur foşur akar, bir saattir yanıyor mum, ne yapsın?
Evet.
Yürü bakayım.
Benimki anne benimki su oldu bak.
Tamam yürü hadi yürü. Dın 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 dın. <laughs>
Ay anne giderken böyle eğiliyor ya buraya doğru.
Ha.
Yüzüme böyle sıcaklık geliyor, ondan diyorum gelmesin.
Tamam hadi yürü. Yüzüne doğru şey yapma mumu.
<laughs> Cookie ne geliyor?
Cookie. Herkes gittikten sonra iniyor Cookie. Değil mi Cookie? Her yerimizi batırmış gitmiş, dağıtmış kızımın odasına.
Ya evet ya. Üşeniyorum zaten. Ay.
Kimse yok değil mi? Gel gel.
Abimin odasının ışığı yanıyor.
Gerçek mi ya? Oraya girmişti zaten, hala orada mı?
Orada demek ki.
Hey, Enes de yok evde.
Anne. Elime döküldü.
Yürü yürü yürü. Bir saatte iniyorsun ya.
Ya elime döküldü, çok sıcak.
Ana elimdeki mum yere düştü.
Nasıl düştü?
Vallahi.
Koki yemez inşallah.
Görmüyorum diye alayım.
Bir şey söyle. Neyse almaz almaz. Bunu da yiyecek değil ya. Kapıyı açıp bir aramıza çıkar mı ya?
Bence de ya.
Gidiyor.
Çıkmaz ya.
Orada mı acaba ki? Yoksa gitti mi?
Aa, gitmiş de olabilir, o kadar şey yaptık.
Neyse geç. Ses geliyor.
Işık kapattı.
Işık kapandı. Orada. Kız birden çıkacak. Yürüyün sene gidin sene kaldık burada ya. Ay yürü çabuk git. Git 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 git.
Ay yine döktüm. Allah seni kahretmesin.
Hala buradaymış. Hala buradaymış. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ya, git artık be.
Ya bu televizyon nasıl düzelecek? Bu ne oldu böyle ya? Ya sana kim dedi elini akıttır? Ne oluyor? Cookie.
Burada biri mi var?
<gasps> Çıkış gelmiş. Orada.
Gölge mi o, ne o?
Gölge.
Görmüyorum. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.